Hasan Basri Yalçın, provokasyon siyaseti. Bir tür provokasyon siyaseti sosyal medya üzerinden ülkemizi teslim almaya çalışıyor. Konu başlığı fark etmez. Muhalifler sürekli saldırganlık içinde. Linç edecek kişi arayıp geziyor. Toplum gerildikçe geriliyor. Bir olimpiyat madalyası üzerinden bile algı savaşları yaşanıyor. Halbuki bu tür başarıların toplumsal birlikteliği artırması beklenir. Kutlama yapmayı bile bilmiyor birileri. Derhal bir gerilim başlığı haline getiriliyor. Başarıda birlik olmayı beceremediğimiz gibi üzücü olaylar karşısında da birlik beraberlik görüntüsü veremiyoruz. Orman yangınları hemen siyaseten kullanışlı hale getiriliyor. CHP lideri Kılıçdaroğlu tam bir sorumsuzluk örneğiyle beyanatlar verdiği gibi konuyu da değiştirmeye çalışıyor. Orman yangınlarının bu kadar seri biçimde ortaya çıkmasının nedenini konuşmadan tartışmayı bilerek sonuca taşıyor. Anladığım kadarıyla Kılıçdaroğlu PKK'nın bu yangınlardaki muhtemel rolünün konuşulmasını istemiyor. Üzerini ısrarla kapatmaya çalışıyor. Zırva bir tartışma açılıyor. Türk Hava Kurumu'nun uçakları üzerinden günlerce biz abuk sabuk bir tartışmaya boğuluyoruz. Konya'da yaşanan katliam üzerinden de benzer işler yapıldı. Tabipler Birliği gibi sicili belli bir örgüt hemen o dakika kışkırtma eylemlerine girişti. Türk-Kürt çatışması olarak sunma çabası bu toplumu en kritik noktalardan bölmeye yönelik bir eylemdir. Neden mi böyle oluyor? Muhalefet neden mi bu kadar saldırgan ve provokatif? Aslında çok alışkın olmadığımız bir durum değil. CHP başta olmak üzere uzun süredir muhalefetin kurum ve kişileri kendilerine siyasi rant sağlamak için her türlü olayı nefret siyasetine çeviriyor. Tabii ki normal şartlar altında demokrasilerde muhalefet eleştiri görevini yerine getirecek. Fakat eleştiri ile mesnetsiz suçlama ve provokasyon siyaseti arasında devasa farklar var. Muhalefet partileri siyaseten kazanmak uğruna toplum barışını tehdit eden eylemlere girişirse o ülkede istikrarı sürdürmek kolay olmuyor. Ama zaten Türkiye'deki muhalefetin uzun süredir beklentisi bu değil mi? Ülkeyi yönetilemez hale getirmek için her türlü deneme yapılıyor. Bu olağanüstü siyaset tarzı hepimizi yorgun düşürdü. Ben bir vatandaş olarak bu işten çok sıkıldım. Yalan ve provokasyon üzerinden söylem üretmenin ve bunu yaymanın hukuki karşılığı her neyse yerine hızla getirilmeli. Ama daha önemlisi bu tür siyasetin toplumda ayıplı hale getirilmesi gerekir. Yalancıları ve provokatörleri sürekli deşifre ederek toplumsal anlayış sağlanmalı. Yoksa her günümüz ve her gündem maddemiz üzerinden bu kadar yoğun bir siyasallaşma süreci ülkeyi sürekli kriz görüntüsüne sokacaktır. Bu tür bir gayreti böylesi sorumsuz bir muhalefetten beklemenin bir anlamı yok. Ama bu ülkenin geleceğinin hepimizin geleceği olduğunu düşünen her kim varsa buna kafa yormalı.